Kağıt üstünde dördüncü torbadan girdiğimiz, üçüncü torbadan Ermenistan'ın geldiği bu grubu diğer gruplarla kıyasladığımda kağıt üstünde mesela Galler 2020'de bizi yenen Galler gibi değil, düşüşe geçmiş bir Galler. Hırvatları ayrı tutuyorum. Uluslar Ligi'nde yine son 4 yaptılar.
Evet.
Yani zirve yaptılar. Göktuğ Sevinçli, senin düşüncelerin neler?
Yani aslında hocanın dediğine ben de katılıyorum.
Tabii biz belirleyeceğiz dediği gibi.
Şöyle zaten ikinize katılıyorum. Nasrettin Hoca hesabı. Neden? <laughs> Çünkü yani dördüncü torbadan giren bir takımı çekebileceği en iyi kurayı çektik. Yani üzerinde üçüncü torbadan Ermenistan geliyor. İşte dediği gibi Galler geliyor, Hırvatistan geliyor ama hep de bize ters gelen takımlar. Yani
Yani ikinci torbadan İngiltere'yi, Fransa'yı çekenler var.
işte onu diyorum.
Onu söyleyeyim.
Yani o bakımdan şanslıyız ama işte Galler bize, o ada futbolu bize ters geliyor her zaman. Hırvatistan her zaman
Letonya bize yani tarihimizin en
ters. İşte Letonya en büyük şeyi yarattı.
Ya ben şunu aslında
sürprizini yaptı.
Aynen.
şunu söyle, özür dilerim sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
Şunu söylemek istiyorum. Yani ya grupta Almanya, Fransa, İngiltere vardı, İtalya vardı. Ama Hırvatistan, Galler, Ermenistan, Letonya vardı da çıkamadık demek istemiyor insan.
Hı.
Hani dolayısıyla ben
O çok doğru tabii de.
Evet.
hani kısmen de
Büyük başarısızlık olur değil mi?
bu paralelde biraz hani düşüncelerimi aksettirmek istedim. Hani bazen şimdi siz baktığınızda diyorsunuz 3. torbadan Ermenistan geldi, işte Almanya'sı vardı, İngiltere'de vardı. Galler eski Galler değil, Letonya olduğu 80 yıldır kapalı kutu bizim için zaten. Hep öyle değiliz. Yani siz şu anda bu gruba baktığınızda ya biz garanti çıkabiliriz kendi durumumuzu da bakarak diyebiliyor
Diyemem, yok.
İşte bravo.
musunuz?
Hocam daha da zayıf olsa grup diyemem.
Sen o yüzden en önemlisi o Tabii tabii bravo.
Ya şimdi
Şimdi orada çok ciddi bir
O ayrı.
dolayısıyla bu soru işareti Mart, Kasım itibariyle ben şu gruptan çıkamamanın üzüntüsünü şu takımlara bakıp yaşamaktansa bir olasılık.
sıkıntı var.
Yani Almanya, İngiltere, İtalya olsa hiç olmazsa ya derdik işte bu yani en azından bunu derdik.
Ne yapalım abi?
Hocam İtalya, İngiltere, Fransa mıydı?
Evet doğru söylüyor. Burada bir mesela
Macarların son maçta İtalya'ya yenildi. Uluslar Ligi'ndeki dörtlü grubu.
Evet, evet, evet.
Ya Macaristan zirvedeydi son maça kadar.
Evet. Bir anda.
Yenilmese İtalya ile berabere kalsa son dörde kalıyordu.
bir de yine hani kendi grubumuz, durumumuz da diyoruz ya, kendi durumumuz.
Tabii.
Şimdi bizim mesela nasıl demin diyoruz Jorge Jesus diye bir adam var. Şu anda Türkiye'nin en özgüvenli teknik direktörü, öyle değil mi? Herkes açık ara yani herkes büyük saygı gösteriyor, futbolcusu oyundan çıkıyor koşa koşa depar atıyor, aman hoca bana yan gözle bakmasın diye falan böyle hani öyle bir...
Açık ara. Zayt yok orada da 3 hafta önce takımın en iyisi.
İşte düşün Lincoln sol bek ağzını açan yok falan. Şimdi şuraya geleceğim. Kuntz'ta da maalesef tam tersi var şu anda.
Yani Kuntz'u çok zorla korumak zorunda gibi duran Futbol Federasyonu arkasında duruyor.
Arkasında duruyor. Hamit Altıntop.
Hamit Altıntop arkasında duruyor. Ama kamuoyunda Kuntz'a bir güven yani çok yok diyelim hadi şu anda.
Kalmadı maalesef. Evet.
Yani umarız bir iki hazırlık maçı oynar, takım bir kendini gösterir. Ama o yapılanma, işte kabuk değiştiriyoruz tamam ama kabukta öyle bir değiştiriyoruz ki kabuğu. Hiçbir şey yani net değil ki şu anda.
Yo, netleşen var.
Öyle değil mi? Hani mesela bir santrforumuz henüz oturmuyor.
Mesela başlangıç başladı.
Sistemlerimiz tam oturmuyor.
Kuntz bundan sonra kendi dilinde konuşacak, Almanca daha özgüvenli olacak, anlaşılır olacak.
O mesela Almanya'da olması şampiyon. <laughs>
Mesela bu başlangıç itibariyle de bize gösteriyor yani milli takımımızda o özgüvenli bir kabuk değiştirecek. Kuntz Almanca konuşmaya başlayınca her şey değişeceğine inanıyorum.
Çok gurbetçi olduğundan dolayı.
Yok, anlaşılmadığını tercümede <laughs> böyle bir karar alınmış federasyon tarafından da. Kuntz da ben artık kendi dilimde konuşacağım demiş. Belki bu bizim için bir artı olur.
Kendi dilinde konuşacak herhalde, bir de espri yapmayacak.
Vallahi
Çünkü yani o yaptığı espriler de çünkü tartışma konusu oluyor geldiğinden beri.
evet. Yani ilk geldiğinden beri aynen.
Yani çekiştiriliyor bir taraflara.
Vallahi yani ihtiyacımız var. Yani hani milli takımımızın işte bir hatırla ilk çıkışa başladığımız 90'ların başındaki yine bir dördüncü torbadan sanıyorum Fatih Terim'le beraber ilk o çıkış.
Kendi yıpranıyor. Tabii. İsviçre'nin falan olduğu bir grupta.
Grupta yine dörttük o grupta da yanlış hatırlamıyorsam. Dördüncü torbadaydık. Yoksa beş miydik?
Hiç hatırlamıyorum şimdi ama yani tabii dibe vurduktan sonra geldik.
Vallahi yani dörde eminim de. Yani 4 ya da 5. Yani üstte değildik. Bravo, en diplerdeydik. Şu anda da kulüp bazında, milli takımlar bazında, sıralamalar bazında çok altlardayız. Umarız işte genç oyuncularımız var. Geleceği olan işte İspanya'da oynayan oyuncularımız var. Yani Enes inşallah şu milli takım hani bir santrfor olarak yerleşir. Onlar yerleşirse belki daha bir çıkış yaparız diye umuyoruz tabii yani.
Bu arada Sayaç bizi kandırmış.
Giriyor muyuz?
Biraz geç girmiş. Maçın özeti hazır. Hemen ekrana verelim. Sonrasında görüntülü analiz. Evet, teknik direktörlerin maç sonu demeçleriyle veda edeceğiz ama araya giderken bir şey söyleyeceğim demiştin Göktuğ.
Ben belki maç öncesi kaçıranlar olmuştur. Burada Fenerbahçe attığı son golle hem Caner'in ofsayta bozması bir defans oyuncusunun yapmayacağı bir hata. Çünkü defans oyuncularına da ilk stoperle oyna derler. Çok orada büyük bir hata yapmış Caner gibi tecrübeli bir oyuncu. Bir de burada Batshuayi'yi vurgulamak istiyorum tekrar tekrar. Çünkü Batshuayi alınırken herkes eleştirdi. Beşiktaş'ta çok eleştirildi. Ama Batshuayi Fenerbahçe'nin en önemli silahlarından biri olacağını yine gösterdi. Çok uygun fiyata alındı. Burada Fenerbahçe yönetimini tebrik etmek istiyorum. Batshuayi dünya futbolunun önemli isimlerinden biridir. Geçtiğimiz yıl Beşiktaş'ta şanssızlıklar yaşamıştır. Ama dediğim gibi 15 topu direkten dönmüş bir futbolcu. Kötü eleştirilen futbolcu 15 gol atmış. Fenerbahçe çok doğru bir hamle yaptı bana göre ve bunu devamlı da söyledim. Çünkü alınma sürecinde de söyledim.
Yok, son dakika golleriyle 6 puan yazdı Fenerbahçe hanesine.
Tabii yani ben bunu alınırken de yani herkese ben dilim dönünce söyledim.
Sadece 2 golüyle.
Fenerbahçe burada çok doğru bir hamle yaptı ve Batshuayi gibi yıldızı
O zaman bir ek yapayım izninle. Salah'ı de bu topları muazzam atıyor.
Yani Szalai'nin oyununun da özellikle Macar milli takımından başlayan bir
Evet.
Çok iyi bir sol ayağı var bakın.
şeyi var, tekrarı var orada. Hemen kazanan ev sahibi Jorge Jesus'un söyledikleriyle başlayalım. Normalde savunmada güvenli bir takımız ama bugün savunma hattı kaleci dahil gününde değildi. Sanıyorum o 5. gol esnasında Altay'a tepki gösteriyordu.
O niye çıkıyorsun öyle diye.
Emin olamadım ama. Evet. Ofansif kalitemizle maçı kazandık. Ferdi ilk 11'de oynayacaktı ama rahatsızlığı nedeniyle değişiklikler yapmak zorunda kaldık. Savunmada yaşadığımız sorunlarda yorgunluğun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Özellikle Szalai için. Demiş burada.
O da dört.
İlk defa yalnız isimler üstünden gitti.
Bayağı bir evet. Evet.
Yani hem Altay'a hem Szalai'ye bir parantez açmış.
Çok sinirliydi zaten dikkat edersen.
Bakalım Sayın Pirlo.
Ama yani çok ilginç. Bu bir şeylerin başlangıcı olabilir.
Değil mi? Ne gibi hocam?
Yani yarın öbür gün demek ki daha olumsuz sonuçlarda Jorge Jesus'un
Ben ama tutamayacağım kendimi söyleyeyim. O zaman Lincoln'u Altay'ın yerinde bile görebiliriz. Yani.
yani daha
Her yer oynatmak için her yeri kovalıyor. Lincoln kalede çıkarsa şaşırmayacağım.
olumsuz durumlarda hani kişi kişi bu tabloda gösterebilir tabii.
Aha, gidebilirim diyor değil mi? İlk defa gördük çünkü.
Enteresan.
Andrea Pirlo, önemli bir takıma karşı iyi bir maç çıkardık. Son anlardaki dikkatsizlik puan almamamıza neden oldu. Hücum anlamında iyiydik. Aslında savunmada da düşündüğümüz, çalıştığımız şeyleri uyguladık. İki tane ele çarpan top ve son goldeki dikkatsizlik bize pahalıya patladı demiş. Son hocaların demeçleri üstünden ekleyecekleriniz var mı kaparken?
Yani tabii Jesus sert konuşmuş yani. Hani bu bayağı sert konuşuyor böyle isim vererek.
Evet, ilk defa çünkü işaret ederek yani hem Szalai'ye hem Altay'a.
O evet beklenmedik şekilde. Aynen. İşte orada da zaten hocanın dediği gibi bu işte işler iyi giderken yorumlar farklı olur.
Ben de o
İşler biraz sallanırsa çok ciddi eleştiriler hoca da alır ama futbolcularla beraber.
Kötüye gidersin. O zaman son karar, son söz.
çok güzel bir maçtı, zevkli bir maçtı. Her ne kadar kalite anlamında sevgili Göktuğ <laughs> ama aynı zevki aldığına inanıyorum.
Abi zevk aldık.
Eve gideceğim ben bir daha seyredeceğim.
Eğlendik bir kere. Çok eğlendik.
Ya eğlence sonuç itibariyle eğlence.
İki takım için. Evet.
Eve gidip bir daha seyredeceğim.
Bu arada evet, ampute milli takımımızı Dünya Kupası şampiyonluğu için kutlayarak milli takıma da 2024 Avrupa eleme grubunda başarılar dileyerek bir başarı dileğimizi de Perşembe akşamına göndererek yine Konferans Ligi'nde ve Avrupa Ligi'nde son oynanan maçların rövanşları olacak dördüncü maçlar yine Eksen ve TV8.5 ekranlarında muazzam Salı, Çarşamba, Perşembe Avrupa Futbol Şöleni bizleri bekliyor. Bizden bir yere ayrılmayın. Rıdvan abi geçmiş olsun. Haftaya görüşürüz. Hoşçakalın.